Gözyaşlarım bitse tesbih tanelerim vardı. Tesbih tanelerim bitse gözyaşlarım. Saydım insanın 99 tane yalnızlığı vardı. Aşk diyorsunuz ya, ben istemenin Allah'ını bilirim boyunca. Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Balkona yorgun çamaşırlar asmayı ki uçlarında çile damlardı. Güneşten hani korutmayı... Ben acılarımın başını evcimen telaşlarla okşadım bayım. Bir pardusun bile oldu içinde kaybolduğum. İnsan kaybolmayı ister mi? Ben işte istedim bayım. Uzaklara gittim. Uzaklar sana gelmez. Sen uzaklara gidersin. Uzaklar seni ister. Bak uzaklar da aşktan anlarmış bayım. Süt içtim acıma hafiflesin diye çikolata yedim bir köşeye çekilip zehrimi alsın diye sizin hiç bilmediğiniz bilmeyeceğiniz ilahiler öğrendim siz zehir nedir bilmezsiniz zehir aşkı bilir oysa bayım ben işte miraç gecelerinde bir peygamberin kanatlarında teselli aradım uyuyan ve acılı yüzünde kardeşimin bir şiir aradım geçen üç yıl boyunca yüzü dövmelik kadınların yüzünde yüzüm aradım. Ülkem olmayan ülkemi kayboluşumu aradım. Bulmak o kadar kolay olması gerek diye düşünmüştüm. Bir ters, bir yüz kazaklar ördüm haroşa bir hayat bırakmak için. Bırakmak o kadar kolay olmasa gerek diye düşünmüştüm. Kimi gün öylesine yalnızdım. Verdim annemin fotoğrafını anlattım beyaz bir kadındır. Ölüsünü şiirle kadın Bir gölgeyi sevmek ne demektir siz bilmezsiniz bayım. Öldüğü gece terliklerindeki izleri okşadım. Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Acının ortasında acısız olmayı. Kalbim ucu kararmış bir tahta kaşık gibiydi bayım. Kendimin ucunu kenar mahallelere taşıdım. Aşk diyorsunuz ya. İşte orada durun bayım. ıslak, unutulmuş bir taş bezi gibi kala kaldım kendimin ucunda. Öyle ıslak, öyle kötü kokan, yırtık ve perişan. Siz aşkı ne bilirsiniz bayım? Aşkı, aşk bilir yalnız. Siz aşkı ne bilirsiniz bayım? Aşkı, aşk bilir yalnız.